AREN TV'den hepinize merhabalar. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, deyim yerindeyse son günlerde sosyal medyada lince uğruyor. Bu lincin nedeni de giydiği bir kazak. Bu kazağın marka olup fiyatı 1500 TL olması sosyal medyada eleştirilerin hedefi oldu Erkan Baş. Bu tartışmalara Edirne cezaevinde tutuklu bulunan HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş da katıldı. Selahattin Demirtaş ironik göndermelerle Erkan Baş hakkında paylaşımlarda bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Selahattin Demirtaş üzerindeki markalı kırmızı kazağıyla gündem olan tip Genel Başkanı Erkan Baş'a ironik bir paylaşımda bulunarak seslendi. Tip Genel Başkanı Erkan Baş'ın kırmızı kazağı günlerdir gündem olmuştu. Kazağın fiyatının Baş aldıktan yıllar sonra 1500 TL'ye çıkması kazak fiyatı üzerinden Baş'a yönelik eleştirilere yol açmıştı. Sosyal medyadaki kazak polemiğine HDP'nin tutuklu eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş da dahil oldu. Demirtaş Erkan Baş'a seslenerek fotoğraf paylaşımıyla birlikte şunları söyledi. Sevgili Erkan Baş, bugünkü fiyatı 1500 TL olan bir kazak giydiğini kahrolarak öğrendim. Oysa dünyanın bütün sosyalistleri yaz kış atletle dolaşıyor, sana yakışıyor mu? Bence yakışıyor, açık mavisi de var mı parantez içinde sormuş Demirtaş. Bak gerçek siyasetçiler ne halde yaşıyor, umarım utanıyorsundur diyerek ironik bir gönderme yapıyor tip Genel Başkanı Erkan Baş'a değerli dostlar. Siyasetin bu yoğun ve bunaltıcı temposunda Selahattin Demirtaş bir nebze de olsa hepimizin yüzünü güldürecek bir paylaşımda bulunmuş değerli dostlar. Geldik haberimizin sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.